Poco ülkemizdeki ürün gamını genişletmenin yanı sıra Türkiye toprakları içerisinde üretime de başladı ve ilk ürünleri banttan inerek raflara ulaştı. Bakalım Türkiye'de üretilen ilk POCO modeli olan poco C40 kullanıcılara neler sunuyor? Poco C40'ı kutudan çıkartırken ilk dikkatinizi çeken alıştığınız Xiaomi kutu deneyimi ve içeriğine sahip olmaması, kutusundan bir kılıf çıkmıyor ya da ekran koruyucusu üzerinde gelmiyor. Kullanıcıları Xiaomi'nin alıştırdığı bu iki geleneği takip etmiyor olması Poco C40'ın biraz farklı bir telefon olduğunu ortaya koyuyor zaten, ancak daha fazlasını ilerleyen kısımda keşfediyor olacağız. Telefon ağır ya da hafif değil ancak biraz kalın. Belki de bu kalınlığı sayesinde neredeyse hiç kamera çıkıntısı yok. Belki de kameraları o kadar iddialı ya da gelişmiş değil. Bu konu kamerayı incelerken açığa çıkacak ama siz kamera çıkıntısı büyük, telefonun kendisi ince ya da kamera çıkıntısı olmayan ama telefonun kendisi kalın olan telefonlar arasından hangisini tercih edeceğinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Telefonun tasarımında dikkat çeken unsurlardan biri neredeyse 21'e 9 oranında uzun bir tasarıma sahip olması, ikincisi ise arkasının sert plastik olmasına rağmen deri görünümüne sahip olması. Bu plastik arka kapak tek parça halinde telefonun etrafını tamamen sarıyor. Böylece bazı telefonlardaki çerçeve ile arka kapağın birleşim noktasında ele rahatsızlık veren garip açılar ortaya çıkmıyor. Ayrıca telefonun hem altında hem de üstünde serçe parmağınızda daha rahat dinlenmesi için ufak kıvrımlar var. Tüm bunlara karşın ergonomik yapı parmak izinin biraz fazla yukarıda konumlandırılmasıyla yara alıyor. Bunun sebebi muhtemelen parmak izi okuyucusunun parlak POCO kamera adasında yer almasını, böylece göze daha az batmasını sağlamak. Ama benimki gibi büyük eller dahi bu parmak izi sensörüne ulaşma konusunda sınırda kalırken elleri küçük olanların bu parmak izi okuyucusuna erişmesi biraz zor gözüküyor. Bileşenlerin malzeme kalitesi süper olmasa da arka kapaktaki doku ve telefonun elde tok duran yapısı telefonun eldeki hissiyatını koruyor. Tabii ki bir amiral gemisi seviyesinde değil ancak fiyatını göz önünde bulundurduğumuzda beklenen seviyede olduğunu söyleyebiliriz. Telefonun ön tarafını çevirdiğinizde uzun yapısından beklendiği üzere büyükçe bir ekran bizi karşılıyor. Ancak ekranın büyük olması dışında diğer özellikleri pek etkileyici değil işin açıkçası. 6.71 inç boyutundaki ekran 1650'ye 720 piksel çözünürlüğe sahip. Günümüzde Full HD ekranlar neredeyse bir standart haline gelmişken 720p'den biraz daha yüksek bir çözünürlüğe sahip olan bu ekranı görmek beni biraz şaşırttı. Ekranın bunlara ek yüksek tazeleme hızı ya da HDR sertifikası gibi havalı bir özelliği yok. Ayrıca ekran IPS yapıda. Ben IPS ekranların kötü olduğu tezini savunanlardan değilim. Geçmişte akıllı telefonlarda çok başarılı IPS ekranlar gördük. Ancak bu telefonda kullanılan IPS ekran o çok başarılı ekranlar arasında kendisine yer bulamıyor. Görüntüleme açıları IPS bir panelden beklendiği kadar geniş değil. Ayrıca en yüksek parlaklığa çıktığı zamanlarda kontrast değerini koruyamıyor. Kullanım esnasında yaşadığım en ilginç sıkıntı ise güneş gözlüğü takıyorsanız telefonu dik kullanırken sıkıntı olmasa da telefonu yan çevirince ekranı göremiyorsunuz. Tüm bunları bir arada değerlendirdiğimizde telefonun ekranı teknoloji açısından çığır açan bir ekran olmasa da telefonun hedef kitlesini göz önünde bulundurduğumuzda yeterli gözüküyor.
Poco C40 pek çok Xiaomi telefon gibi MIUI 13 ile geliyor. Android 11 tabanlı olan bu MIUI Poco için özelleştirilmiş versiyonu. Aynı zamanda bendeki inceleme cihazı 4 GB RAM ve 64 GB depolama alanına sahip şekilde geliyor. Poco C40'ın bir de 3 GB RAM ve 32 GB depolama alanına sahip bir modeli daha var. Ancak ben şu anda baktığımda satışta göremedim. Belki sizin videoyu izlediğiniz tarih itibariyle satışa çıkmış olabilir. 32 GB depolama alanına sahip olanı da seçseniz, 64 GB depolama alanına da sahip olanı seçseniz Poco C40 bağımsız bir SD kart girişiyle geliyor. Böylece satın aldığınız telefonun depolama alanıyla kısıtlı kalmak zorunda kalmıyorsunuz. Ayrıca RAM Plus özelliğiyle sanal RAM kazanımı da mümkün. Benim elimdeki telefonda 1 GB'lık bir ekstra RAM alanı sağlanmış. Telefon gücünü adını daha önce pek duymadığımız JLQ Teknolojisi'nin JR510 yonga setinden alıyor. Bu 11 nanometre mimariye dayanan yonga seti 8 çekirdekli. Ancak bu 8 çekirdeğin hiçbiri tasarruf ya da performans olarak ayrıştırılmamış. Bir miktar araştırma sonunda bu yonga setinin çoğu markanın giriş seviye telefonlarında gördüğümüz MediaTek Helio G35 yonga setine denk bir performans sunduğunu gözlemlemiş oldum. İşin açıkçası telefonun yazılımı iyi optimize edilmiş olmasına rağmen gözüm yüksek tazeleme hızlarına alıştığından mıdır bilinmez, arayüzde dahi bir miktar ağırlık hissediliyor. Ancak bu donma kasma şeklinde değil, animasyonlardaki kare düşüşleri gibi görünüyor. Tamam, JR510 çok yüksek performans beklediğimiz bir yonga seti değil. Ancak yine de hiçbir kullanıcı telefonun fiyatı ne kadar uygun olursa olsun telefonunda gündelik işleri esnasında donma, kasma ya da yavaşlık hissiyatı istemez. Fakat ben bu sıkıntıların yonga setinin performansından kaynaklandığını düşünmüyorum. Bu çok kullanılmayan yonga setine yazılım optimizasyonu yapma konusunda sıkıntı yaşanmış olabilir. MIUI 13 normalde iyi çalışan bir yazılım olsa da belki bu yonga setiyle harmonisi tam tutturulmamış olabilir. Ancak ilerleyen süreçte gelecek olan güncellemelerin telefonun performansına katkıda bulunacağını düşünüyorum. Güncellemelerin katkıda bulunamayacağı bir şey varsa o da kamera sayısı. Telefonun arkasındaki 4 kameralı gibi gözüken kamera adasında 2 adet işlevsel kamera var.
Her ne kadar Poco C40'ın iki tane arka kamerası var gibi gözükse de aslında bunlardan bir tanesi 2 megapiksellik derinlik sensörü. Dolayısıyla bir tane arka kamerası olduğunu varsayabiliriz.
Aynı zamanda ön kamerası ise 5 megapiksel çözünürlüğe sahip ve günümüz standartlarından oldukça az aslında. Hem ön kamerasıyla hem de arka kamerasıyla 1080p 30 fps videolar çekebiliyor. Kameraların performansı hakkında söylenebilecek fazla bir şey yok. Gece modu desteği sunulmuş olduğunu belirterek sizleri fotoğraf ve video örnekleriyle baş başa bırakayım.
Telefon büyük ve kalın yapısını 6000 mAh kapasiteli bir batarya ile taçlandırmış. Yonga seti performans ve tasarruf çekirdeklerinin ayrıldığı Big Little yapısında olmasa da bu devasa kapasite pek çok kullanıcı için 2 günün rahat görüldüğü bir pil ömrü sunacaktır. Burada şunu da belirtmek lazım. Ekranın IPS LCD yani arkadan aydınlatmalı yapıda olması uzayan ekran sürelerinin batarya etkisinin artacağı anlamına geliyor. Instagram hesabımda paylaştığım Reels videosunda telefonun kutu içerisinden çıkan şarj adaptörünü göstermiştim ve dikkatli bazı takipçilerimin gözünden kaçmamıştı. Telefon 18 Watt hızlı şarj destekliyor olsa da kutusundan 10 Watt gücünde bir şarj adaptörü çıkıyor. Bu adaptörü kullandığınızda telefon hızlı şarj bildirimi vermezken Xiaomi'nin diğer modellerinde gördüğümüz 33 Watt hızlı şarj adaptörünü kullandığımda hızlı şarj bildirimi almayı başardım. Bu noktaya kadar geldiğimizde aklınızda büyük bir soru işareti oluşmuş olabileceğini tahmin ediyorum. Bu telefon neden var diye düşünebilirsiniz. Batarya haricinde iddialı olduğu bir özelliğinden bahsetmedim. Hatta genel açıdan baktığınızda diğer Xiaomi ve Poco modellerinden alıştığımız telefonda olmasına kesin gözüyle baktığımız bazı özellikleri yok. İşte aslında var olma sebebi de tam olarak bu. Bizim gibi vergi ve veya kurlar nedeniyle fiyatların yüksek olduğu ülkelerde daha uygun fiyatta bir ürün konumlandırmak için var. O yüzden fiyatı uygun tutabilmek adına bazı üretim tercihleri yapılması gerekiyormuş. Poco da tam olarak bu tercihleri yapmış. Yine aynı şekilde fiyatı uygun tutabilmek adına telefonun montajı da Türkiye'de yapılıyor. Yani kısaca telefon fiyat performans dengesini yine Poco yöntemleriyle ancak bu sefer fiyatı göz önünde bulundurarak kuruyor. Böylece ilk telefonunu alacak olan bir genç ya da telefonu sadece alo alo demek için kullanan anne babalar, hatta dede ve nineler telefonumun şarjı uzun gitsin gerisiyle işim yok diyenler için kendisini bir alternatif olarak ön plana çıkartıyor. Peki fiyatına baktığımızda bunu ne kadar başarıyor? Poco C40 şu anda 4000-4500 TL bandında bulunabiliyor. Baktığımızda daha iyi bir model olan Redmi Note 11'in 5000-5500 TL bandında bulunduğunu görüyoruz. Ancak benim tahminim şu sıralar yükselmeye başlayan kurların piyasada bir süredir satışta olan telefonları yani Redmi Note 11 gibi modelleri yeni telefonlardan yani Poco C40 gibi modellerden daha fazla etkileyeceği yönünde. Bu durumda hemen şu anda bir telefon almak için Redmi Note 11 daha bütün bir paket sunuyor olsa da fiyat makası açıldığında Poco C40 ihtişamlı olmayan ancak eksiksiz özellikleriyle daha cezbedici hale gelecektir. Siz ne dersiniz? Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Osman Furkan Şahin. Sağlıkla kalın.